Merhaba değerli havaseverler, bugün tekrardan yeni videoyla sizlerle karşınızdayım. yirmi bir Mart'ta beklediğimiz sistem hakkında konuşacağız. Sistemin son durumlarını, nerelerden çok kar yağış bırakacağını sizlerle beraber tahmin edeceğiz. Videomuza geçmeden önce WhatsApp grubumuz açıldı. Yorumlara, yorumlara ve açıklamaya sabitleyeceğim linkten ücretsiz şekilde katılabilirsiniz. Şimdi videomuza geçelim. Tarihleri e, bugün günlerde on bir Mart'ı gösteriyor. on bir Mart'ta ülkemizde özellikle İç Anadolu ve Karadeniz bölgesi ve Marmara'da e, sıcaklıkların arttığını, otuz derecelere kadar bulduğunu, e, yine Akdeniz, Ege keza e, oralarda da dereceler yirmi beş otuz derece arasında geziniyor. E, Doğu kesimlerde yine Erzurum civarlarında e, beş derecelere kadar şu an max yükselebiliyor. E, Erzurum, e, şey, Elazığ, Tunceli, e, başka bakayım bir Malatya civarları yine yirmi dereceler, yirmi beş derecelere kadar yükseliyor. E, tarihleri on iki ile on üç Mart'a getirdiğimizde ise e, sıcak hava atağının ülkemizi tamamen etkilediğini, doğu bölgeler dahil tamamımızı etkilediğini, kıyı kesimlerde otuz otuz beş dereceler, iç kesimler yirmi yirmi beş derecelere kadar yükseliyor. En şiddetli soğuk hava atağımızı ne yazık ki on beş Mart'ta alıyoruz. Çok şiddetli bir soğuk, soğuk hava atağı diyorum, özür dilerim. Sıcak hava atağı alıyoruz. Ee, bu sıcak hava atağı e, dereceleri dediğim gibi otuz otuz beş derecelere kadar seyrettirecek. Belki daha fazla olacak rakamları yükseltecek. Bundan en, en çok etkilenen yerler arasında Marmara, Ege, Akdeniz, İç Anadolu, Güney Anadolu bölgesi, Karadeniz bölgesi, yine Doğu'nun bazı bölgeleri keza etkilenen yerler arasında. E, bu sıcak hava atağımız ortalama on sekiz Mart'a kadar şiddetini arttırıp sonra ülkemizi terk edecek. E, tarihleri ilerlettiğimizde on sekiz Mart'ta ülkemize bir soğuk hava atağının giriş yaptığını görüyorsunuz Marmara üzerinden. Daha doğrusu Balkanlar'da da diyebilirim buna. E, tarihleri ilerletelim. on dokuz Mart'a getirdiğimizde e, kar yağışının özellikle Marmara, Karadeniz bölgeleri civarlarında kar yağışının başladığını görüyoruz ve soğuk hava atağının en şiddetli olduğu yerler şu an ilk olduğu anlar bu. Tarihleri yirmi Mart'a getirelim. yirmi Mart'ta soğuk hava atağı çok şiddetli şekilde ülkemize yayılıyor. Burada etkilenen yerler arasında Ege, Akdeniz, Marmara, İç Anadolu, Doğu Anadolu, Doğu Anadolu diyorum, e, Karadeniz, e, şu an yirmi Mart itibariyle Doğu Anadolu ve Güney Anadolu bölgesinde şu anlık e, hem yağış hem de soğuk gelmedi. Tarihleri yirmi bir Mart'a getirdiğimizde ise yirmi bir ve yirmi iki Mart'a getirdiğimizde ise soğuk hava atağının doğu bölgeleri de etkilediğini, Güney Anadolu bölgesini etkilediği görülüyor. Şöyle tarihleri ilerleteyim. yirmi dört Mart'ta halen soğukluklar kıyı kesimlerde özellikle devam ederken ben Mart'tan sonra Nisan başında küçük bir sıcak hava atağı bekliyorum. Bundan sonra ee, bir tane daha aralıklı soğuk hava atakları alacağız ve kar yağışları göreceğiz. Şimdi yağış haritamızı öncelikle bir de inceleyelim. Hemen ayarlayayım.
Şöyle getireyim. Bir ülkemizin yüklenmesi bekliyor. Evet. Ee, on iki Mart, on üç Mart'ta yağış şu anlık gözükmüyor. Ee, on dört Mart'ta da gözükmüyor. on beş Mart'ta da getirdik, gözükmüyor halen. Ee, yağışlar hafiften on yedi Mart civarlarıyla, yani sıcak hava atağının çekilip soğuk hava atağının hem yağış getiriyor hem de soğumuzu getiriyor. Şöyle tarihleri ilerletelim. Özellikle on sekiz Mart civarlarında Marmara ve Karadeniz üzerinden bol yağış bir sistem içine girdiğimizi görüyorsunuz. İlk, e, ilk yağmur olarak başlıyor. Özellikle Trabzon, Rize, Artvin, e, bakayım bir Samsun civarlarında, yine keza Marmara civarlarında kar yağışları oluyor. E, sistemin giriş yaptığı saat tam size şöyle söyleyeyim. on sekiz saat on sekiz, yani on sekiz Mart saat on sekiz civarlarında giriş yapıyor soğuk hava sistemimiz. Özellikle ilk başlayan yerler Karadeniz bölgesinde kar başlıyor. Özellikle Trabzon, Rize, Samsun, Ordu, e, Artvin, e, kıyı kesimlerde oluyor. Marmara'ya geçtiğimizde ise Marmara'nın e, ne zaman başlıyor bakayım be. E, şöyle bakayım, evet. Burada Doğu Anadolu bölgesinde de kar yağışları başlıyor. Marmara'da İstanbul, Bursa civarları, e, yine Çanakkale civarları, e, Marmara'da da kar yağışları başlıyor. Hem Anadolu hem Avrupa yakasında İstanbul'da da kar yağışları başlıyor bu on dokuz Mart on iki itibariyle. E, on dokuz Mart on sekiz civarlarında yine Doğu Anadolu kar yağışına etkilenmeye başlıyor. İç Anadolu bölgelerimiz kar alıyor. E, Ege, Akdeniz civarları kar yağışları alıyor. E, çünkü bol yağış bir sistem soğukta itiyor o civarlara. Yine Doğu Anadolu, e, Sivas hattı, İç Anadolu civarları yine kar yağışları alıyor. E, en etkili yağışlı olduğu vakit yirmi Mart civarları, her tarafta morlukları görüyorsunuz fark ederseniz. E, Güney Anadolu bölgesinde, yine İç Anadolu bölgesinde, kıyı kesimlerde, Doğu Anadolu bölgesinde ve Marmara bölgesinde kar yağışları şiddetini arttırıyor. E, santim tahminlerini de söyleyeceğim sizlere. yirmi bir Mart'ta Doğu Anadolu'nun neredeyse almayan yeri kalmıyor ve kıyı kesimlerde bu süreçte kar alıyor. E, çok şiddetli kar bekliyorum Doğu Anadolu için. Yani daha doğrusu şöyle söyleyeyim. E, bu sistem e, iç kesimlere daha fazla kar bırakacak. Kıyı kesimlerde yine keza kar bırakacaktır. yirmi iki Mart'ta yine halen kar yağışlarımız Doğu Anadolu devam ediyor. İstanbul'da aralıklı kar yağış geçişleri oluyor. Ve yirmi üç Mart'ta saat on sekiz itibariyle aşağıdan gelen bir yağış hava hatamız var. Şöyle getireyim. Görüyorsunuz. Ee, burada yine Doğu Anadolu bölgesi bol kar yağışları alıyor. İstanbul aralıklarla e, kar yağışı alıyor. Yine Güney Anadolu bölgesi, e, Ege bölgesi, Ege Akdeniz bölgesi aralıklı yağmur geçişleri, e, İç Anadolu bölgesinde yine aralıklı kar geçişleri sürdürüyor. E, yirmi dört Mart saat gece on ikiye getirdiğimizde ise yine kar yağışları e, Doğu Anadolu'da çok şiddetli devam ediyor. Yine kıyı kesimlerde de kar yağışları devam ediyor. E, yirmi beş Mart'ta da devam ediyor ve yirmi altı Mart'ta ülkemizden çekiliyor.
Şimdi size ta şöyle söyleyeyim, santim tahminlerimi söyleyeyim. Doğu Anadolu'da bu sistemde otuz santime yakın kar bekliyorum. Karadeniz kıyı kesimlerinde, kıyılarda on santim civarı beklerken üst kesimlerde yirmi santim bekliyorum. Eee Marmara bölgesinde, yani ortalama geneli için söylüyorum, on santime yakın kar bekliyorum. Ee, Ege Akdeniz bölgesinde beşer santim kar bekliyorum. İç Anadolu bölgesinde on ila on beş santim arası kar bekliyorum. Güney Anadolu bölgesinde ise on santim civarı şu anlık kar bekliyorum. Videomuz buraya kadardı. Ee, yeni video yine yarın e, saat, bugün biraz gecikti. Yine yarın saat e, iki buçuk civarlarına yetiştireceğim videoyu. E, video saat iki buçukta yayınlanacak. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın değerli hava severler.